Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. İş yerinize yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.